Yeni bir personel hesabı tanımlamak için hesap işlemleri, hesap kartlarına girin. Hesap tipinden personeli seçin. Sistem personel hesapları için sıradaki hesap kodunu önerir. Personel adını yazın. Diğer opsiyonel alanları doldurun. Eğer oluşturacağınız personeli poliçe yenileme sürecinde görev ataması amacıyla kullanacaksanız, personel hesap tipinden müşteri temsilcisi tahsilat sorumlusu seçeneğini belirleyin. Bu durumda ilgili personelin Polisoft Sigorta Kaynak Planlama Sistemine girerken kullandığı kullanıcısını da ilgili hesaba ilişkilendirilmesi gerekmektedir. İlgili kullanıcıyı seçin ve kaydedin. Yeni personel hesabı oluşturma işlemi tamamlandı. Sistemde oluşturulan personel tipindeki hesaplar, müşteri temsilcisi, tahsilat sorumlusu ya da teknik personel seçim ekranlarında listelenecektir. Örneğin yeni bir müşteri oluşturduğunuzda müşteri temsilcisi ya da tahsilat sorumlusu olarak personel tipinde açılmış hesaplar arasından seçim yapılabilir.